Ben bir aslında bu stilde bebektim. Tek yaptığım şey boyumu büyüttüm. Bütün erkekler bana geldi. Sonra bir adam beni kucakladı. Sonra da adam beni hapse götürdü. Ne ki, kim olduğunu gösterebilirim ama adam adam yani adamı bulamayabilirim. Adam gidiyor. Her neyse, bugünkü konuyu anlatayım size arkadaşlarım. Bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Bugünkü konumuzu chat'e yazacağım. Aman başkalarının evini A, adam yanıma geldi. Başkalarının evini başkalarının evini kirleteceğiz. Adama selam yazayım. Türkse adam Türk değil, beni anlamaz. Boş verin arkadaşlar. Hadi gidelim. Oyundan çıkacağımı <laughs> düşünecek büyük ihtimal. Aa, evini yeni oluştu. Aa, yeni oluşturan bir adam. Ee, selam yazalım dur. Selam. Ay ne kadar da zenginmiş ay. Ay çok şok oldum ay. Her neyse. Adam ne yapmaya çalışıyor? Her neyse. Bu evi seçeyim. Bunun evine gireceğimizden haberi bile yok. Ay çok güzel bir ev seçtim vallahi. Adam geleceksen gel ama Türk müsün emin değilim. Senin adına bakmadım. Komşuyuz artık, ne yapalım? Gir. I O I O ne? Soru işaretleri koyayım. Dur, soru işaretleri koyayım. Eğer evime girerse banlarım ama. Soru işaretleri. Evet. Onun evini batırsak yok ya. Arkadaşlar biliyorsunuz şuradaki evin sahibi hiç acımıyor. Türk bir tane e, polis gelmişti. Bizi aramışsınız falan diye. Adamı banladı. <laughs> Ben şokta kaldım. Neyse, araba çıkaralım. Hızlı gidebilecek bir şey olsa. Bisiklet olsun. Rın rın.
Bir an bir şeye baktım da arkadaşlar gökyüzünde. Bisiklet olmayacak ya. Ata binelim. Arkadaşlar. Benim en sevdiğim karabaş. Hadi be. Hadi be oğlum. Late. Şu an hiç. Of, çok lüks ve benim favori evim olan şeyi almış. Bu kız da şey değil. Şimdi arkadaşlar arabamızı silelim, yani atımızı. Şimdi arkadaşlar çaktırmamamız lazım. O yüzden garajdan giriş yapacağım. Ama beni görmesi büyük ihtimal olduğu için boyumuzu küçültelim. En küçük modu, en küçük boya kadar. Neyse. Şimdi çantamızdan hadi hadi. Yarım saat bekliyoruz ya. Yatak koyabileceğimiz şundan. Bir de top koyarız be. Oraya yetişebileceğim mi la ben? Adam içeride mi ona bile bakmadık ama. Ya. Bir beceremedik arkadaş. Böyle olmayacağını biliyorum. Diğer taraf. Eh. Of, öyle bir koydum. Arkadaşlar içerideyiz. Keşke kurt mod bilseydim ama. Evde mi ona bile bakmadım ama. İnşallah sessiz bir Durun durun durun. Boyumun en küçük hali buysa işimiz zor biraz arkadaş.
Adam beni görürse ben biterim vallahi. Beni gördüğünü biliyorum arkadaşlar. Sadece evi dağıtıp kaçacağız. La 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 la. Bomba da patlatarak. Bir iki tane de top atak. Top. Top atamadım. Her neyse. Allah ben yandım. Ah. Kaç. Kaç anam kaç. Çok kötü koydum ama neyse. Hadi çıkmam lazım buradan. Beni iyi çıktık. Kurtulduk. En azından. Şuradan da tırmanalım. Şuraya koyup. Of başka değilmiş ya. Çocuk isteyen biriymiş. Aa selam. Ya niye hiç Türk yok ya? Başlarım ama. O da arkadaş. <clears throat> Yazalım. Ee, koyduk. Haydi bakalım. İnsa, İnşallah garajda değildir deyip başlıyoruz. Evet, çok zor bir iş olacak. Bankasını patlatak mı adamın ya? Hadi patlatak. Adam delirir o zaman. Ama kasa nerede bilmiyorum. Eh, hadi bir daha. Çok kötü koyuyorum ya. Bahçeden girelim. Allah düşüyorum. Şuraya koy, şuraya koy. Chat'i kapat. Hadi, hadi, hadi. Heh. Çok iyi koydum ama düşüyorum. Ay tam renginde koydum ya. Oraya nasıl yetişeyim? Allah aşkına. Oh, girdik arkadaşlar. Hem de nasıl pis girdik. Şuradan. Ama bu yine bizim ihtiyacımız olacak buna. Allah kapı çaldı. Adam şimdi oraya gider. Ne çaktırmadan. Arkadaşlar. Çaktırmadan içeri girip.
Bir miktar Roblox koyuyoruz. Allah Allah. Allah Allah. Deli Genç Osman. Hop. <laughs> Arkadaşlar size, size dur <laughs> durumu göstermek isterdim. Ama adam delirecek. Adam temizliyor temizliyor. Arkadaşlar buna like atarsanız çok sevinirim. Birkaç saat sonra da dört beş saat sonra da arkadaşlar arkadaşımla bunun gibi bir kışkırtma yapacağız. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Haydi bakalım başlayalım. <laughs> Devam edelim pardon. Bahçeden atabileceğimi düşünmüyor. O yüzden çaktırmadan da olsa koyacağım. Adam yok şu an. Tamam. Kasayı patlatma vakti. Top çok işime yaramadığı için hemen bombamızı <laughs> alalım. Ay gülmekten öleceğim. Bombamız işte bu. Allah, adam mı geliyor bana mı öyle geldi? Üst kata çıkalım tamam. Ama onun oğlu da var şimdi Allah. Anlamazlar inşallah, kaçarız. Gördü. Kaç. Ark Arkadaşlar kaçın. Kaçın. Koş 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 koş. Adam gördü. yüz milyon kere gördü hem de. Ben biraz uzatayım. Böyle bakacağım. Hmm. Alt kat boş. Beni görmediklerine inanmıyorum. Bari ağlayarak gireyim sonra arkadaşlar anladınız. Ağlayarak girelim. Arka kapınız açıktı, ben de girdim. Deliler. Şu an bankayı arıyorum. Ben bu evi hiç almadım. Hatta bankası gizli bile olabilir. Bu yüzden arkadaşlar arkadaşlar şu an ağlıyorum herhalde. Arkadaşlar rengim değişmiş. Arkadaşlar rengimi görüyor musunuz? Hayır, ben bir reset atmam lazım arkadaşlar. Bu rengimden hiç aslında dur. Hayalet oldum. Ha! Gelin buraya.
Gri adam. Anladınız. Evimi bir siliyorum arkadaşlar. Çünkü başka şu evi bir soyak arkadaşlar. Benim evimin karşı komşusu. Kapı kilitli, sıkıntı yok. Koş koş koş. Koş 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 koş. Oo, yeni misafirler de var. Hadi mi yaptı? Kim yaptı emin değilim. Her neyse hadi. Her neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Bahçeden girmeyi planlıyorum. Doğru düzgün koyabilirsem ne mutlu bize ya. Değil mi arkadaşlar? Ay. Bir giremedik gitti ya. İnşallah polis molis çağırmazlar. <laughs> Ne ballıyım ha. Adamlar beni gördü. Adamlar görmesin diye. Allah, adam dışarı çıkıyor. Ağlayayım bari. Ağlayıp zıplayayım. Ağlıyorum o kadar ya. Of. Demek on dört numara banladı bize ha. Peki. Peki. on dört numara biz geliyoruz. Seni bitirmedim mi? On, bir şey diyeceğim. Bir şey deneyeceğim bir saniye. Banlandığımız kısma yatak koyabiliyor muyuz? Eh, bomba atarım ben de. O yatak koyabiliyoruz. Aa bak. Nerede patlattım onu ben? Ben onu nerede patlattım? Arkadaşlar görün. Aa! İntikam. Hmm. At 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 at. Eh. Evet, inşallah sesiniz açık oynuyorsunuzdur. Kulaklarınız patlamıştır. Adamlara diyorum arkadaşlar. Of, ben de kulaklıkla oynuyorum. Acıttı ya kulağımı. Karşı karşıya iki tane mahsur ev görüyorum. Hangisine girsem?
Hmm. Madison. Hmm. Hmm. Bu adam beni çok rahatsız ediyor. Hello, hello, hello. O adama bak. Merhaba. Bu adam beni kaçırmıştı. A o yazacağım. Huh. A o A o. Aa! Hello. Huh. <laughs> Adamın herhalde premium'u var. Adama sataştılar ya. Aynı bu evi soyarım. Annem oldu ya ya. Bekleyin. Evlisin veya değilsin. Aç kapıyı. Soru işareti koyayım. Hi'yi biliyoruz herhalde ama Hi de e, anlamıyoruz yani. Ama sen çok kapalı birisin. Bakın arkadaşlar. Abici. Bay bay acaba İngilizce'de küfür mü ya? <laughs> Bay bayın kısaltması küfür mü? <laughs> Ben şu an şoktayım. Türk girmez mi bu oyuna ya? Ya ya i a. Ya ya i a ne ya? Puf. Of. Bu evden banlanmışım. Aa, çok banlandığım ev var. Hadi arkadaşlar <laughs> yapabiliriz. Yapabiliriz. Hadi. Bismillah. Direkt girdik. Bu adam delirmiş. Kolalar molalar ne ya? Şöyle. Aslında bu burada kalsın. Kalmasın ya da ya arkadaş. Güzel. Şimdi dağıtıp kasayı patlatıp gitme vakti.
Hop dolduralım. Adam inşallah evinde değildir. <laughs> Ben ben o zaman biterim bak. Hadi bakayım. Adamın anında haberdar olacağını biliyorum. Parayı al, kaç aç kaç. Hadi. Yanlışlıkla koydum ama <laughs> do güzel koydum. Evet, parayı aldık arkadaşlar. <laughs> Çok kolaydı. Parayı aldık, sadece envanterim dolu diye elime gelmedi. Açın. Görev başarılı. <laughs> Oh yeah. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ne yapacağımı bilemedim. Dur. Dın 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 dın. Görev başarılı. Arkadaşlar bir tane daha patlatak mı be? Hadi bir tane daha kasa patlatma. <coughs> Lazım. Bir tane daha kasa patlatmayı deneyelim. Hadi ev bulalım bir tane. Aa, yatağım orada kalmış. <laughs> Neyse. Ev bak. Bu eve birkaç kere girdim ama. Hadi hadi. Aha. Eylem. Peki ya. Ben nereye sıkışmışım la? Adam beni kucaklayıp bir yerine mi götürmüş her neyse. Ay. Nerelere bastım istemeden. Ay, merhaba, ben gidiyorum. Onlar beni banladı. Canım ben ana baba istemiyorum. Ben... Ah! Bana takmış iki tane anne var. Aa! Uh, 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 uh. Adopto. Adopto gibi bir şey yazmışlar. Kapı kilitli olunca tabii ki de giremiyorum. Beni almamanızı söyleyeyim size. Girdik arkadaşlar.
İnşallah evde değillerdir, yoksa <laughs> anladınız. Güzel, güzel bak, güzel koydum. Direkt dağıtmaya çok uğraşmayacağım. Al kata işte üç beş rulo mulo. Allah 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 Allah. Sahibi geldi evin. Kasa nerede? Kasa nerede? Kasa masa. Heh. Oo, açık bırakmışlar. Yine de biz bir patlatak. Ay. Neyse parayı al kaç ya. Parayı alamıyorum. Heh, tamam almışız pardon elimizde. Hadi kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Buraya bir tane bomba patlatıp kaçıyorum. Uzaktayken yapacağım o işi. Kaçmaya çalışıyorum. Gidemiyorum. Kaç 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 kaç. E bu arada üzgünüm. Bomba patlat. Patlat. Benim hızlıca bir reset atmam lazım. Adam, adam, adam peşimden gelmeye çalışıyor. Oh. Atlattım. <laughs> Arkadaşlar arkasındayım. Adam <laughs> arabasının peşinde. Gülme krizine girdim. İşte benimle uğraşırlarsanız ağlarsınız. Haha. Hadi bakalım. Başka ev soyalım. Evet arkadaşlar. Sonuncu evimizi patlattık mı bu videoyu kapatalım. Hadi bakalım. Bu eve hiç girmedim. Allah. Tamam, arka kısımdan girmeye karar verdim. Ama bu çok aileler. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, odayı pisletsek. Onun bir sürü ama bir sürü çocukları oldukları için kime kızacak? Çocuklarına. Çabuk çabuk. Çocuklar görmeden üst kata çık.
Böyle pis de tek. Böyle saçma şey yapıp at. Reset at. Çabuk. Vücudum oradan kaybolması lazım. Heh, kayboldu. Adamlar ne zaman görürse artık. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. <laughs> Niye gülüyorum arkadaşlar? Kediciğim benim yanıma yattı ama insan gibi yattı yanıma. Bildiğiniz göbeği yukarıda. Her neyse. İyi. Arkadaşlar benim kaçmam lazım. Demin tepemde araba vardı. Ne? Bak bak. Demin beni kaçırmaya çalışan değil mi o? Yandın sen. Ee, her neyse. Her neyse arkadaşlar. Bay bay.